Alacağınız önlemlerin de bir derecesi var. Çünkü eksi 6'ya 7'ye kadar bazı önlemler alınabiliyor zirai donda. Ama 14, 15, 17'leri bulmuş bir dondan bahsediyoruz. Bu da ciddi anlamda üreticileri ve ülkemizin hemen hemen birçok noktasında belli oranda önemli etki ortaya koymuş. Ki en önemli etkinin ortaya konulduğu şehirlerden bir tanesi de Malatya. Sadece bir bitkisel üretimde ortaya çıkan bir zirai hadise değil, ekonomiyi de çok yakından etkileyen, kent ekonomisini bütünüyle etkileyen, yani sadece tarımsal üretim değil, ticareti, sanayiyi ve ikinci sektörleri de günlük şehir yaşamının genel ticaretini de etkileyen bir konum olması itibariyle de ayrıca önem vermek gereken bir konu. Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani halkın temsilcileri olarak da milletin içinde bulunduğu durumu bizatihi görelim ve bir raporlama yapalım ve bu durumu da yetkililere iletmek ve raporumuzu da sunmak amacıyla bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bugün
Yaklaşık 420. Önce biraz potansiyelinden bahsetmek istiyorum kıymetli başkanım, müsaade ederseniz.
Çünkü Tarım Bakanımızın bizatihi hemen gelip vatandaşlarımızla buluşması da ayrı bir açıkçası moral oldu. Sektör açısından da söylüyorum. Şimdi sizin bu değerli ziyaretiniz ve araştırma komisyonunun yapacağı, yazacağı elbette tespitler ve raporlar da bize yol gösterici olacaktır.